İşi mi bırakıyorsunuz?
Evet Eda Hanım, ben bugün buraya bunu söylemek için geldim.
Yapmayın Selena Hanım. Hem de böyle birdenbire. Çat diye olmaz ki bu işler. Yani benim bundan bir saat sonra dernek arkadaşlarımla toplantım var. Biliyorsunuz bir dernekte başkan yardımcısıyım ben.
Biliyorum. Hani şu Kimsesiz İguanaları Koruma Derneği değil mi?
Ay, sorun para mı? Bakın paraysa halledebiliriz.
İnanın sorun para değil.
Ah anladım. Siz Boğaç'ın şımarıklıklarından bıktınız. Ama size söz veriyorum. Ben Boğaç'la konuşurum. Ona derim ki eğer Selena Hanım'ı üzmezsen sana istediğim bütün oyuncakları alırım derim.
Ama Eda Hanım...
Gerçi ne istiyorsa alıyoruz. Ama yani bundan sonra istediği şeyleri de alırız. Yeter ki siz işi bırakmayın.
Sorun şu ki Boğaç'ın istediği şeyi parayla satın alamazsınız.
N- nasıl satın alamayız? Yani çok şükür paramız var. Kaç euroymuş bu şey? Hem neyse söyleyin canım, gelirken eşim alır.
Boğaç'ın istediği şey sadece anne ve babasının sevgisi.
Selena Hanım, siz bizim oğlumuzu sevmediğimizi mi düşünüyorsunuz?
Hayır, aksine ben buna çok inanıyorum. Ama anladığım kadarıyla Boğaç bunun farkında değil.
Olur mu öyle şey canım? Yani biz Boğaç'ı sevmesek onun her istediğini satın alır mıyız?
Bakın, Boğaç'ın her istediğini satın almanız sadece paranızın çokluğunu gösterir. Eğer sevginizin çokluğunu göstermek istiyorsanız Boğaç'la özel olarak ilgilenmeli, vakit geçirmelisiniz. Hem eminim ki alınan hiçbir oyuncak bir çocuğun anne ve babasıyla geçirdiği vakitten daha değerli olamaz.
Arama mı?
Evet, küçük çapta bir arama, müsaade ederseniz tabii.
Ee, buyurun.
Evet, hemen ben şuradan başlayayım da. Bakarsınız okula alkollü içki falan sokanlar vardır aramızda. Nerede bunun eziğin? Çantası da ezik. Kopçası takmış. Aha işte.
Selin bu ne? Ya bilmiyorum.
Selin?
Hocam bu buraya nasıl girdi bilmiyorum.
Ha öyle mi? Pis serhoş. Okulumu keşke okula çevirdiniz. Rehabilitasyon merkezi mi burası? Reziller, köprü altı çocukları sizi. O kadar içmişsin ki bu şişenin buraya nasıl girdiğini bile hatırlamıyorsun.
Bu şişe senin mi Selin?
Aa bırakın Burak Bey. Ne derse dese fark etmez. Gözümle gördüm artık. İnanacak halim yok söylediklerine. Kalk hadi yürü gidiyoruz.
Ya ama hocam.
Aması maması yok yürü. Sen de gel pis ezik. Suç ortağı. Yürü.
Ya hocam. Ya hocam ama.
O şişeyi oraya ben koydum hocam.
Nasıl?
O şişe senin mi Ozan?
Evet, akşamki parti için almıştım. Okula da bir defterle geldiğim için Selin'in çantasına koydum. Özür dilerim Selin.
Hayır hocam, o koymadı. Beni korumak için yapıyor ama ben de kimin koyduğunu bilmiyorum.
Hayır hocam, o şişeyi oraya ben koydum.
Yazıklar olsun Ozan. Bunu senden hiç beklemezdim. Babana söyleyeceğim. Sen de gel yürü. Yürü. Babana söyleyeceğim.
Bir dakika hocam. O şişeyi beraber aldık. yirmi o yirmi ben. Yani bu durumda ben de suç ortağıyım.
Ne öyle kabadayı kabadayı aldım ben aldım yirmi verdim. Pis pursu sen de gel o zaman. Mahvederim yakarım sizi. Bütün öğrencilik hayatınızı yakarım. Seni de maalesef yaktım bile. Ee, çok özür dilerim. Affedersiniz Burak Bey.
Yani bütün bu dernek mernek işlerini bırakıp oğlumu kendim büyütmem gerek sizce, öyle mi?
Oğlunuzun sağlıklı bir şekilde yetişmesi için bence fazla bir fedakarlık değil.
A değil. Değil elbette ama yani ben bu derneğin başkan yardımcısı olmaktan vazgeçince sokaktaki kimsesiz iguanalarla kim ilgilenecek sizce? Ah! Ay, ay bu, ne, bu nereden çıktı böyle şimdi Selena Hanım? Ay bu ne çirkin bir yaratık.
Aa, korkmayın korkmayın. O size bir şey yapmaz.
Nasıl korkmam? Ay nasıl korkmam? Ne çirkin ne korkunç hayvan böyle hormonlu kertenkele gibi.
Aa, yani ilginç. Uğruna koruma derneği kurduğunuz iguanaları tanımamanız gerçekten çok ilginç.
İguana mı? İguana bu muymuş? Ay ne bu böyle hormonlu kertenkele gibi bir şey?
Neyse, yani ben onu birazdan dışarı çıkartırım, herhalde bahçeden gelmiştir. Siz karar verdiniz mi?
Ay, karar vermek mi? Ay, karar vermek mi? Verdim tabii, vermez olur muyum? Ee, oğlumu kendim büyüteceğim Selena Hanım. E, emin olun yani bu çirkin yaratıklar için bundan sonra serçe parmağımı bile oynatmam. Ay.
Yani bundan sonra hep yanımda mı olacaksın?
Evet bir tane.
Dernek toplantılarına da gitmeyeceksin.
Gitmeyeceğim. Dernekten ayrıldım.
Oley!
<laughs> Aa, ne oldu şimdi sana böyle? Niye yüzün düştü?
Boğaç'ım ne oldu? Bak her zaman istediğin gibi annen artık hep yanında olacak.
Biliyorum ama annem yanında olunca sen benim bakıcım olmayacaksın.
Evet. Ben bugün ayrılıyorum. E, ama üzülme. Ya ben seni her zaman ziyarete gelirim, olur mu?
İlk geldiğinde sana kötü davrandığım için özür dilerim Selena.
Özür dilemene gerek yok Boğaç'ım. Çünkü ben gözlerine baktığım ilk andan beri senin ne kadar iyi bir çocuk olduğunu zaten anlamıştım.
Ama seni çok üzdüm.
Olsun. Hem bak ne diyeceğim. En iyi dostluklar böyle ufak tefek sürtüşmelerle başlar.
Yani biz seninle dost muyuz?
Tabii ki de sen benim tanımaktan en çok zevk aldığım dostlarımdan birisin. Neyse ben artık izninizi isteyeyim.
Peki.
Selena!
Oh! <laughs> Gel bakalım.
Al bu senin olsun.
Aa, bu senin en sevdiğin oyuncağın değil mi? Hani hep seni koruyan?
Olsun. Artık benim yanımda annem var. Bu da senin, örümcek adam da seni korusun.
Oh.
Geldim geldim. Neredesin müstesna? İki saattir kapıyı çalıyorum. Bağırıyorum müstesna diye. Ay, kapı duvar.
Aslanım bulaşıkları yerleştiriyordu.
Aman neyse tamam. Derhal eşyalarını hazırla.
Aslanım kusura kalmayın. Söz bir daha ilk çalışınızda hemen koşup gelip açacağım kapıyı.
Aa, <laughs> yok yok seni kovmuyorum, yanlış anladın. Taşınıyoruz taşınıyoruz. <laughs>
Ha, taşınıyoruz mu? E, niye ki?
Ay müstesna sana ne? Sana ne, sana hesap mı vereceğim? Taşınıyoruz işte, o kadar.
Ha. E, kusura kalmayın Aslı Hanım. Haklısınız, düşüncesizlik ettim.
Neyse neyse tamam, önemi yok. E, şimdi bir an önce git e, taşıma şirketine falan haber ver. E, eşyaları hazırla. Ay bir sürü işimiz var, bir sürü bir sürü, hadi.
Ha, e, peki de ya kızlar?
Kızlar, kızlara haber verme. Kızlar burada kalacaklar. Ee, ev satılıncaya kadar burada kalmalarına izin verebilirim. Evet evet bir mahsuru yok. E, eşek kadar oldular değil mi? Sonra da başlarının çaresine bakarlar canım. <laughs> Ne oldu? Ne bakıyorsun öyle? Dikilmesene karşımda. Ay bir sürü işimiz var diyorum. Hala bakıyorsun ben ben. Git çabuk git. Kış kış kış. Şirkete haber ver.
Baş üstüne.
Eşyaları toparla. Koli bul, bir şeyler yap canım. Aa. Ay.